Sevda! Sevda anneciğim. Sevda! Sevda, Sevda sen neredesin anneciğim?
Kızım ne oluyor? Bu valiz ne Allah aşkına?
Uygar burada mı?
İçeride. Cenaze için mi geldin?
Ne cenazesi ya?
Uygar Bey'in amcası öldü. Senin haberin yok mu?
Sevda! Bir laf et Allah aşkına kızım ya.
Amcam niye öldü biliyor musun Sevda? Sana olan ölümsüz aşkım yüzünden.
Ne alakası var şimdi bununla?
Ali yaptığım her şeyi öğrenmiş. Beni öldürecekti. Amcam beni kurtarmak için kellesini koydu ortaya ve onu öldürdüler. Sana olan aşkımın kurbanı oldu amcam. Bak Sevda, ben seni çok sevdiğim için amcamı gömdüm. Ama sana olan sevgim hiç eksilmedi. Anlayabiliyor musun beni?
Böyle Allah'ın belası bir sevgiyi asla anlayamam. Ali'nin oğlunu babamın öldürdüğü sırrıyla beni tehdit ederek evlenmeye çalışan bir adamın sevgisini hiçbir zaman anlayamam.
Amcamı Ali öldürdü. Amcamın bütün servetiyle ne yapıp edip Ali'yi öldürebilirim.
Ali'ye dokunmana izin vermeyeceğim.
Ali'ye dokunmayacağım. Seni üzmemek için kendi intikamımdan vazgeçeceğim. Peki ya Ali? Sırrını öğrendikten sonra babanı öldürmekten, kendi intikamından vazgeçebilir mi sanıyorsun? İşte ben seni bu kadar çok seviyorum Sevda. Beni üzme. Ben üzülürsem herkes üzülür.
Seninle evleneceğim. Ama asla birlikte olmayacağız. Elin elime değmeyecek.
Tamam. Kabul. Ama benim de bir şartım var.
Ne?
Ailen beni severek evlendiğini bilecek. Hatta bundan emin olacak.
Beni Ali ile evli biliyorlar. Nasıl anlatacağım durumu? Bu saçmalığa nasıl inandıracağım onları?
Ali ile sahte bir evlilik yaptığını itiraf edersin, olur biter.
Peki. Peki öyle olsun.
Bir şartım daha var. Ben itibarlı bir iş adamıyım. Evlilik dahil her şey usulüne uygun yapılacak. Hiç kimse bu evlilikten şüphe duymamalı.
Tamam. Tamam.
Amcamı daha yeni defnettik. Düğünü haftaya yaparız. Ailenle de bir ara oturur konuşuruz.